Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Golden Knight Yamaç Kılıç. Bugün babamla beraber Minecraft oynayacağız ama ben oynamayacağım, babam oynayacak. Babam çoğu işlerde başarılı, hepinizin babası gibi, ama oyunlara gelince hiç başarısı yoktur. Bakalım babam Minecraft'ı nasıl oynayacak? Baba hoş geldin.
Hoş bulduk babacığım ama ben hakikaten çok yeteneksizim bu konularda. Hiç yapacağımı da zannetmiyorum yani.
Az önce dünyaya
Yani izleyeceğiniz en yeteneksiz oyuncu diyebilirim kendim için. Ne olursunuz hoş görün.
Az önce dünyayı açtım ve biraz oynadım. Babam gerçekten oha dedi. Değil mi? Şimdi sana öncelikle anlatayım.
Rezil olacağım şimdi herkese.
Şimdi ilk oyuna başladığınızda ne yapacaksın? Bunu hepiniz biliyorum, ben babam için söylüyorum. Odun toplayacaksın. Ağaçlardaki şunları toplayacaksın.
Babacığım tamam da.
Bunları nasıl toplayacaksın? Sol klikle.
E, tamam hadi mouse'u kolay kontrol edeceğim de bu e, şeyi nasıl, klavyeyi nasıl kontrol edeceğim?
Bası tutuyorsun, tamam mı? W A S D, W A S D.
Oğlum çok ne yapacağım onda?
Shift'le eğiliyorsun.
Shift'te ne yapıyorum?
E bak, Shift tuşuyla eğiliyorsun. Ben sana şöyle göstereyim.
Bir saniye bir bakayım.
Shift'le eğiliyorsun. Bas Shift'e.
Eğildim.
Ee, C T R L ile hızlı koşuyorsun. Space yani boşluk tuşuyla zıplıyorsun.
Hı.
Ee, hem Space'e hem W'ye hem de e, C T R L'ye basarak hızlı koşuyorsun.
Hı.
F beşten de kendine bakıp e, görüş açını değiştirebiliyorsun. Böyle.
Peki mouse'da ne yapıyoruz?
Mouse'la hareket ediyorsun. Sağ klikle şey yapıyorsun. Sol klikle, pardon. Ee, sol klikle ağacı kırıyorsun. Sağ klikle de chest falan açıyorsun. Yapıyorsun işte bir şeyler.
Peki babacığım bir şey danışacağım sana. Bak bakayım.
E'den de envanteri açıyorsun.
Bak bakayım bana. Sen benim bunu başarabileceğime mi inanıyorsun?
Evet.
Çok zor ama. Yani ikisini aynı anda kontrol edemem. Gerçekten hiç tecrübem yok. Ben şöyle bir şey yapsam. Ma- sadece mouse oynayayım. İlk sefer olacağı için en azından bana destek ol, yardımcı ol.
E, tamam o zaman. Baba sen mouse oyna, ben W A S D'de.
Tamam.
Şimdi nereye gidelim? Şunu kır mesela.
Dur. Neyi kıracağım, bunu mu?
Şunu ha. Öyle değil, bası tutacaksın.
Ha, basılı tutacağım. Tamam, kırdım. Kırıyorum.
Aşağıdakini kır. Şimdi hemen bunun olduğu yere geç.
Bir saniye.
Şimdi yukarıdakilerini kır. Yukarı yukarı yukarı.
Yukarıda ne var? Ha. Evet, güzelmiş.
Kır. Kır.
<laughs> Bir dakika. Tamam mı?
Ya böyle nobluk görmedim ben ya.
Devam edeyim mi? Bir saniye, bir saniye. Daha kıracak mıyım?
Yoksa düşersin.
<laughs> Baba.
O ağaçtaki odunlar bitene kadar kıracaksın. Tamam.
Tamam, bitti. Bir şey danışacağım.
Şimdi aşağı doğru in.
Hayır şimdi tamam, aşağı indim.
Şimdi şunları, şu crafting o bak onu değil ya.
Hı.
Neyse onu da götür, fark etmez.
Buraya mı?
Önce şun, onu şimdi onun üstüne getir.
Ne yapacağım bunu?
Şunun üstüne getir.
Tamam, getirdim.
Odunun. Getir. Bırak.
Getirdim.
Şimdi o bas, bas ona. Şuraya getir. Bırak, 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 bırak.
Tamam.
Bırak. Şimdi shift'e basıp tutuyorum. Al. Şimdi bunu aynısını yap. Bas, bas. Şuraya getir. Getir.
Şuraya mı? Tamam.
Evet, herhangi.
Tamam.
Bas.
Bastım.
Tamam. E S C.
Oh.
Yukarı kaldır mouse'u.
<laughs>
Ha, birazdan W A S D de sana kalacak. Yukarı kaldırsana.
W A S ne oğlum?
W A S D kontroller. Bak kır.
Tamam. Bunu mu kıracağım?
Hatta önce dur bir gece oluyor.
Bir dakika, bir şey danışacağım. Yani kırmaktaki amacımız ne? Niye kırıyoruz?
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. E, odun topluyorsun. Kılıç falan balta yapıyorsun. Ev yapıyorsun.
Tamam.
Ama öncelikle şimdi şuradan bir tane. E, he, şimdi sağ, sağ kliğe basılı tut.
Tamam, aldım, buraya getirdim. Tuttum.
Sağ şöyle dolaştır.
Böyle mi?
Tamam, bırak. Koy şuraya. İyi, biliyor ya oğlum.
Ha, ne yapacağım bunu?
Ver bana.
<laughs> Tamam dur, yapıyorum işte. Ver onu bana. Tamam bırak. Tamam. Mouse verir misin bana? <laughs> Dur.
Ya ben vallahi dayanamıyorum arkadaşlar.
Dur. Dur ya bir, bir saniye dur. Hı.
Şimdi iki tane al oradan.
Nasıl iki tane al derken şöyle basacağım.
Hepsini al işte.
Bırakayım buraya.
Şöyle alt üstü diz bir tane. Birkaç tane.
Tamam.
İmdat! Kurtarın beni!
Babacığım nasıl dizeceğim söyler misin?
Sağ, sol kliğe bas, sol kliğe bas.
Basılı mı tutacağım? Bastım.
Sol kliğe. Ha, onu da oraya.
Ha. Yapayım mı daha?
Lütfen verir misin? Ha, yapacağın şey bu ya.
Tamam da ama anlat bana ne yapacağım bilmiyorum ki.
Bunları alıyorsun. Şimdi ne yapacaksın?
Dur.
Gir oraya, gir oraya, gir oraya.
Buraya mı? Girdim.
Gir.
Girdim. Açayım mı?
Gir. Sağ. Sağ klik.
Ha pardon.
Adam kırıyor ya.
Tamam.
Stick al bir tane, bir tane.
Bu mu?
He, şimdi hayır şuraya gel. Bir tane sağ. Bir tek bir kere sağ tıkla. Tamam, elini çek. Dur, bir kere sağ tıkla. Tamam, elini çek. Tahtanın yanına koy. Tamam.
Sola mı? Sol, sola mı tıklayacağım?
Sağ.
Tıkladım.
Hayır pardon, sola.
Tamam.
He. Şimdi şundan al iki tane.
Ne yapacağım onu alıp böyle mi?
Ya direkt onu basıp tut. Üstüne sağ klikle iki tane koy. Sağ kliğe basıp. He, çok güzel.
Tamam. Huh.
Bas.
Buraya mı?
Evet.
Bastım. Tamam.
Bas şunu.
Bastım.
Bak şunları ben yapabilir miyim? Valla zoruma gidiyor.
Bir saniye babacığım. Abi bir göster.
Ondan şimdi şuraya koy.
<laughs> Tamam. Tamam.
Şimdi bir dakika ben sana yapayım da.
Ya çocuklar kusura bakmayın, ben hayatımda ilk defa oyun oynuyorum yani. Hiç ben beceremediğim şeyler değil bunlar. Yani nasıl kullanacağım mouse'da, ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum ki. Normal değil mi yani şimdi Allah aşkına?
Ben, ben hayatta bu kadar hızlı yapamam. Tamam, şimdi buradaki ben yapacağım. Burası benim şeyim.
Şimdi ben sana küçük bir tane kule...
Tamam.
Şimdi sana küçük bir tane kule yapacağız, tamam mı?
Tamam, burası çok basit. Ben burayı yaparım.
Saat kabas, saat kabas.
Şuraya mı?
Bas, bas.
Sağ tık bastım.
Bir kere bir de onun üstüne bas.
Kolay. Ha. Bir tane daha basayım üstüne.
Bekle şimdi zıplayacağım hemen bas.
Ha?
Aşağı insene, aşağı in.
Aşağı indim.
Böyle kal. Ay, indir, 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 indir.
İndirdim.
Tamam.
Ha, biraz ileri gidersen olur galiba.
Bir tane attım. Baba ben sana yapayım, gerisini sen hallet, olur mu?
Tamam. Hayır babacığım, göster bana.
Sen ölürsen...
Ben inat ettim, öğreneceğim bunu. <laughs>
Baba. İmkansız senin bunu öğrenmen.
Dur, öğrenirim.
Ya ben ba arkadaşlar.
Ya şaka yapıyorum, öğrenemem de en azından nasıl olduğunu böyle bir...
Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Ben oyuna başladığımdan, ben oyuna ilk başladığımda bile böyle oynamıyordum. Yani baba seni de ben tebrik ediyorum. Bravo.
Ne yaptım ki?
Çok pro oynuyorsun.
<laughs> Yavaş, dalga mı geçiyorsun?
Baba ben sana bir şey söyleyeyim. Ben oyuna ilk başladığımda bile böyle oynamıyordum. Dur sana bir ev yapalım, gerisini sana.
Hayır, ben ne yapacağım ondan sonra ev yaptıktan sonra?
E, hayatta kalmaya çalışacaksın.
Hani sen şey mi demek istiyorsun, ben evi yapayım, içine bir tane de şey, e, televizyon koltuğu koyayım, sen orada yat uyu mu diyorsun yani?
Ha evet. Evet.
<laughs> Ha, benim yapabileceğim o mu diyorsun yani, babacığım sen bunu yaparsın diyorsun kısaca.
Ha, <laughs> evet.
Peki.
Şimdi mi çözdün onu da?
Ha, uyumak diyorsun yani.
Evet. <laughs>
Peki öyle olsun. <laughs>
Ah.
Bari şey, göl manzarasında bir pencere yap ya. Yamaç.
Oldu efendim. Te, e, plazmada H D'de koyayım mı?
Hayır hayır, ben sevmem.
Tamam.
Televizyon izlemem biliyorsun.
Hı hı.
Ben bol bol kitap okurum. Evet. Ben bol bol film belgesel izlerim değil mi? Yani ya, benim becerim bu.
Genellikle uzaylı belgeseli.
Hayır yani bilim kurgu evet.
Bak gece de oluyor bak. Sen şimdi yapardın bu evi.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi evimizi yapıyoruz baba.
Yapıyorsun.
Evet, evimizi yapıyoruz gördüğünüz üzere. Gördüğün gibi.
Bir de ben şeyi merak ediyorum. Bu Minecraft hakikaten niye bu kadar çok e, oynanan bir oyun?
Mini bir kare.
Bu kadar mı çok eğlenceli bir oyun ya?
Eğlenceli. Velet oyunu diyorlar ama yani büyükler de oynuyor sonuçta. Daha o velet diyenlerin daha Minecraft'ı bile adam gibi yoktur.
Aa, bak sen bana de ki baba futbol oynayalım de, bak nasıl oynuyorum ben. Ha evet, futbol güzel oynarım.
Babam futbol manyak oynuyor.
Ya da tabii yine şeyde oynayamam ama. Bilgisayarda bir oynayamam çünkü hiç daha önce oynamadım, denemedim yani. Oyun hiç ilgimi çekmedi.
Ama öğretsem oynar yani, taktik biliyor.
Ya oynarım.
Şimdi baba.
Niye So- Soccer Star mı? Soccer Star mı? Onu oynuyordum.
Ee, Soccer Star. Soccer, soccer.
O daha basit ama oynaması da. Ben çok sıkılıyorum tabii oyun oynarken. Benim hiç, hiç ilgi alanım değil bunlar.
Akşam oluyor. Baba bittik.
Babacım kim yapıyor? Sen mi oynuyorsun ben mi? Bana gösterecek mi?
Sen, ben.
Ha tamam.
Ya, evimizi yapalım, bir evimizi yapalım.
Tamam.
Bir tane koltuk koysana.
Acaba ben şu anda kapıyı doğru mu yapıyorum?
Yamaç bir tane koltuk koy be oğlum. Bir uyuyayım be.
Oyunda koltuk, koltuk yok yalnız.
Ha? Yok mu?
Maalesef.
Yer yatağı yap. Ben orada da yatarım.
Ama mod ama modları var.
Hemen geliyorum ben. Kapı çaldı.
Hemen arkadaşlar geliyoruz. Arkadaşlar yanımıza Emre de geldi.
Emre hoş geldin.
Emre ne haber?
Hoş bulduk.
Şimdi ben de tam babama Minecraft oynatıyordum.
Yani bana Minecraft öğretmeye çalışıyor ama ben öğrenemiyorum. Yamaç kendisi oynuyor.
Evet. Ben dayanamadım.
Sadece yani şeyi teknik taktik falan şeyler neyse onları gösteriyor bana da.
Oyun başında küçük bir ev yap. Evi beğenmediysen
Ama şeyleri yapmayı bilmiyorum Yamaç. Hani şeyler seçiyorsunuz ya. Envanter mi deniyor?
ha envanter, envanter zor.
Onlar nasıl seçildiğini falan onu ben geçtik yani oraları hızlı hızlı. Ben anlayamadım. Şu mouse bile kullanmayı öğrensem yeter bana. Değil mi Emre? Sence ben yapabilir miyim?
Yaparsın.
Evet. Emin misin? Ama beceremedim. E hadi şu, şu şeyi yapayım bari. Şimdi ne yapıyoruz Yamaç biz?
Ee, şimdi biz ne yapıyoruz? Şu anda bir creative olayım.
Niye böyle gece oldu ya?
Gece oldu babacığım. Sana şimdi yatak bulacağım. Yani yatak vereceğim.
Evet evet bir yatak yap bana.
Uyursun orada.
Tamam bir de kitap ver Yamaç orada. Bir lamba koy, tamam mı?
Tamam. Emriniz olur. Yaşar.
Tamam mı? Bari oynamayı beceremiyorum, şey yapayım. Gerçi öğrenirim ben.
O meşale neredeydi? Ha, şuradaydı, tamam.
Ama hatırlıyor musun? O Wolf Team'de güzel oynuyordum Yamaç.
Ha.
Hatırlar mısın?
Babam bir ara Wolf Team oynuyor.
İyi oynardım yani onu bir dönem.
Bayağı.
Onu beceriyorum ama oyunun tabii şeyini bilmediğim için.
Ha şuraya kitap yaz işte ya.
Yaz kitap. Kitap. Hah. Süper. Oğlum hatıra defteri gibi oldu o. E Emre'ciğim ne yapıyorsun?
Şuradan
İyiyim.
İyi misin? Bugün Yamaç'ta şey yaptık. Biraz oyun oynadık falan. Şimdi de Minecraft'la ilgili video çekiyoruz işte Emre oynasın diye.
Minecraft.
İyiyim.
Senin maç nasıl geçti?
İyi.
İyi geçti değil mi? iki bir yendiniz. Kaçıncı sıradasınız şu anda?
Bir.
Bu arada Emre Güzelbahçe Spor'un e, hangi kadrondu?
Bu arada dünyanın en iyi evini yaptık.
Ha?
Mini kadronun. U kaçtı?
U on iki, U on üç.
Evet. E, yani İzmir Güzelbahçe Spor'un U on üç ve U on beş miydi?
U on iki, U on üç.
U on iki ve U on üç kalecisi.
Dünyanın en güzel evini yapmadık mı Emre?
Lisanslı kaleci. İyi de bir kalecidir. İzmir'de. Altay'dan e, oraya transfer ettik Emre'yi. Yakında unutmayın. Emre soyadını söyle.
Bakalım.
Emre Bakoğlu. İleride bu ismi hatırlayacaksınız çocuklar. Çünkü iyi bir kaleci yetişiyor. İyi bir kaleci geliyor ülkeye, ülkemize.
Kale. Milli takımın kalesi olacak.
Tabii.
Fenerbahçe.
Ayrıca Fenerbahçelidir. İnşallah onu ileride önce Fenerbahçe'de daha sonra da milli takımda görürüz.
Yalnız bir şey diyebilir miyim? Dünyanın en güzel evini yapmadık mı?
Güzel oldu.
Evet.
Playoff'a gidiyor.
Yalnız babacığım çok teşekkür ederim. İçine kitap doldurmuşsun. Tam benim için güzel olmuş. Tam istediğim şekilde. Şimdi ben artık geçeyim yatayım.
Bir uyuyalım. Bir önce bir uyuyalım.
Dur, dur ben uyuyayım şöyle bir. Evet. Ama uyumadan bir kitap okusaydım ya.
Ya bırak.
Tamam. Şuradan bir kitap alayım.
Baba uyuyan yalnız gerçek değil. Sen öncelikle onu hatırlatayım.
Tamam. <laughs> Nasıl gerçek değil ya?
Kitap da alamıyorsun.
Biraz şu biraz şey yap.
Gerçek değil.
Şimdi durdur bakalım bir.
Tamam bir durduralım.
Yama.
Baba sen bu oyunu herhalde gerçek sandın.
E, kitap alıp okunmuyor mu orada?
Hayır tabii ki de baba.
Hayır ya, okunmuyor derken yani orada benim hani senin şeyin vardı ya.
Ha, ne?
Hayır. <laughs> Onu demedim. <coughs> Orada şimdi bir şu kılıcı tutan kim?
Ben.
Yani ben değil mi? Şimdi bunu tamam, benim elime şimdi kitap veremez misin oradan?
He, biz.
Alamaz mıyım?
Hayır veremem.
Nasıl ya?
Ama şöyle herhalde verebilirim değil mi Emre?
Olmaz mı? Ya ben kılıç yerine kitap tutmak istiyorum mesela elimde.
Buyur efendim kitap.
Ya hepsini parçaladın.
Kitap.
E, alabilirim. Ha tamam. Şimdi şu yatağa doğru götür beni. Ya, yamaç yatağa doğru.
Yatak.
E, yatağın üstünde değilim ama.
E, atamazsın ki sabah.
Tamam baba.
Ha, gece yatılıyordu.
Hayır yatılır yatılır.
Pardon, pardon.
Ha, yatılır da şöyle.
Tamam. Ha tamam, tamam bırak. Ver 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 ver. Tamam biraz kitap okuyorum. Ver bana. Ver bana. Ya babacığım ver, ben orada bir kitap okuyacağım size ya.
Efendim bir dakika. Ha, dur dur şunu yapayım. Evin üstünü kapatalım.
Ver, ver.
Açık kalmasın. Bizi de izlemesin.
Görüyorsunuz güya bana gösterecekti.
Heh.
Tamam. Dayanamadın herhalde değil mi Yamaç? Evet, şimdi ben buradayım değil mi? Yatağın üstündeyim şimdi.
Evet kitabını oku.
Evet, okuyorum. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde Cin Ali'nin maceraları varmış.
Allah'ım öldür beni. Allah'ım öldür beni.
<laughs> Evet.
Baba bence hikaye anlatmanın da videonun sonuna gelelim.
Neyse, gerçekten zor bir oyun Yamaç.
Güzel.
Benim becerebileceğim bir oyun değil bu Emre.
Oh yeah.
Ee, gerçekten çok fazla bir bilgim yok.
Ben sen bana ver, ben dayanamıyorum bu.
Ama şu mesela şunla bir kapıyı açalım. Aşağı inelim, bir kapıyı açalım.
Sağ tık.
Sağ tık, tamam, çıkalım.
Kapıyı da kapat istersen.
Tamam.
Sağ tık.
Tamam. Bak bunları beceriyorum mesela. Ne yapayım? Nereye gideyim mesela? Ne istersin?
Mesela nereye gidelim?
Mesela şurada havuzun içerisine yüzün içi...
Biraz yüzelim.
Ha, yüzeyim orada biraz. Hop.
Aa demir.
Nerede? Demir değil ha.
Nerede? Şu mu?
Ha demir değil.
Bu mu?
Yok yok bir şey derim ya.
Hayır, bir şey değil o ya. Tamam. Şimdi çıkart beni buradan.
Demire ben.
Çıkar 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 çıkar. Tamam. Bakalım burada bir börtü böcek hayvan falan bir şeyler var mı?
Bak oyunda börtü böcek hayvan diye bir şey bile yok.
Var.
E, hani ha.
Hayvan var da.
Aa, bu ne? Bu ne?
Al, al onu al onu. Tamam.
Neyle aldım? Solla mı sağla mı?
Ee, kendine zaten üstüne doğru gelince alıyorsun yerdeki hayatları.
Öyle mi? Hayır. Diyelim şu ne?
Ama envanterin
Şu ne? Şu ne? Şu, ile, şu ne? Şunlar ne ya?
hayvan.
Al.
Tavşan.
Ne bu?
Tavşan.
Öldürecek miyim bunu? Öldürmeyeyim.
Hayır öldürme.
Yazık ya. Tamam, devam edelim.
Bak gel gidelim, ben dayanamayacağım.
Dur. Ya biraz daha.
Aa köy mü var orada?
Dur bakayım.
Öyle değil ya.
Evet. Yalnız çok enteresan yapmışlar bunu. Bir dakika. Oraya mı ineyim?
Aa et var, zombi eti.
Yamaç.
Ve oraya inme bence.
Yamaç çok hızlı gidiyorsun. Yavaş biraz.
Tamam. Çok güzel.
Ben elli yaşında bir adamım. O kadar hızlı hareket edemem. Bekle.
Dur.
Yani şimdi bu adam da mı elli yaşında oluyor?
Hayır canım. Benim içim genç oğlum. Ruhum genç. Farkında değil misin?
Benim.
Evet. Evet, güzel bir oyunmuş gerçi.
Baba.
Ha şu neydi? Bu tavşan mı?
A, az önce gördüğümüz tavşan.
Dur.
Benim nedense tavşan.
Ne yapayım bunu?
Öldürme.
Öldürmem tabii ki.
Hadi eve gidelim de bir.
Kıyamam. Ama dur öldürelim de.
Yok yok.
<laughs> Hadi eve git, gidelim.
Musti de oynuyor tabletten bunu.
Oynuyor mu?
He.
Babacım sağa doğru dönersin.
Musti de, Musti kaç yaşındaydı? beş yaşında mı? dört yaşında o bile beceriyormuş. Yani bana yazıklar olsun. Ama öğrenirim ben bunu ya.
Minecraft P'den ama.
E nedir? Başka bir şey yapılıyor mu bunda?
Ama başka bir şey yapılmıyor.
Tamam.
Madene giriyorsun, maden kasıyorsun, bitti.
Ama sen bana tam şeyini göstermedin. Bir daha söyler misin? Klavyede.
W A S D ile yönleri yapıyorsun, Shift ile eğiliyorsun.
Bir saniye. W, bir dakika. W, A, S, D ile yön. E bunda da yön yapıyorsun.
Evet.
O kafayı çeviriyorsun.
Klavyeyle. Ha, kafa çeviriyorsun.
Onunla kafanı Space'te zıplıyorsun.
W, A, S, D ile yön. Bir saniye. Yavaş.
Shift ile eğiliyorsun. C T R L ve W
Dinler misin? Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Şimdi mouse'la yön belirliyoruz.
W ve C T R ile hızlanıyorsun. Evet.
Kafamızı çeviriyoruz pardon. Ama W, A, S, D ile yönümüzü belirliyoruz.
W A S D.
Sonra bir saniye yavaş yavaş E ile envanter.
E ile envanterimizi açıyoruz. E S C ile kapatıyoruz. Aç, açıyoruz. E S C ile kapatıyoruz.
Tam E ile envanter belirliyoruz. E S C ile kapatıyoruz. Shift ile.
F beş ile kendimize bakıyoruz. Görüş açımızı değiştiriyoruz.
Evet.
Shift ile eğilip kalkıyoruz. C T R L ve W ile hızlanıyoruz.
Evet. Şimdi duyar gibi oluyorum. Amca siz boş verin bu oyunu. Siz sadece izleyin dediğinizi duyuyorum gibi hissediyorum tabii. Evet, ben en iyisi hiç denemeyeyim, hiç oynamayayım. Sadece Yamacı'nın oynadıklarını izleyin. O kadar. Bunu yapayım en iyisi. <laughs> Çünkü çok zor bir şey.
Evet.
Kontrol etmek çok zor.
Arkadaşlar yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Bizlerin için teşekkür ederim. Videoma da konuk olduğunuz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Ben de hepinize çok teşekkür ederim. Bana sabır gösterdiğiniz için. Çok becerikli değilim, bunun da farkındayım. Hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler dilerim çocuklar. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.
Peki mouse'la ne yapıyoruz?
Mouse'la hareket ediyorsun. Sağ.
口笛はなぜ遠くまで聞こえるの。あの雲はなぜ私を待ってるの。教えておじいさん、教えておじいさん、教えて。あるののみの木よ。